Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere son zamanlarda kullanıp bitirdiğim ürünleri yorumlayacağım. Umarım keyifle izlersiniz. Essence markasının Lash Base maskara öncesinde sürülen maskara bazı. Sanırım bir iki üç tane bitirmişimdir bu üründen. Bence uygun fiyatlı maskara bazları arasında gerçekten bir numara. Daha önce farklı uygun fiyatlı markalarınkini de kullandım ama hiçbirinde Essence kadar memnun kalmadım. Fakat üzücü bir şey, yorumlardan gördüğüm kadarıyla daha önce bu ürünü çünkü favorilerime de koymuştum. Sanırım artık bu ürünü bulmak çok zormuş, hatta imkansızmış ama eğer bulabilirseniz mutlaka çok tavsiye ederim. Kirpikleri çok güzel tek tek ayırıyor, dolgunluk veriyor. Benim gibi böyle biraz aşağı bakan kirpikleriniz varsa ve e, kirpik kıvırıcı kullanmak istemiyorsanız ve kirpikleriniz de dolgun olsun istiyorsanız mutlaka maskara öncesinde baz kullanmanızı öneririm. Diğer bir ürüne geçelim. Mutlaka ki Sephora mağazalarına gittiğinizde Glamglow maskelere rastlamışsınızdır. Her biri farklı renkte ve her biri farklı bir ihtiyaca yönelik. Ben de bugüne kadar Glamglow maskeler arasında bir dört beş tanesini kullandım. Genel olarak seviyorum Glamglow maskeleri fakat e, bana sorarsanız benim en azından bugüne kadar kullandıklarım bir dört tanesini, turuncusunu kullandım, yeşilini kullandım, mavisini ve siyahını kullandım. E, bu dört tanesinin kesinlikle hassas ve böyle iritasyona çok yatkın ciltlere uygun olduğunu düşünmüyorum. Çünkü genel olarak Glamglow maskelerin içerisinde hep bir granül var, hep bir peeling e, olduğu için ve birazcık daha çamur maskesi olduğu için kuru ve hassas cildiniz varsa e, çok fazla uygun olmayacaktır sizin cildiniz ama benim gibi, gerçi benim de cildim e, hassas ama ben çok fazla peelingini yapmıyorum, maske gibi kullanıyorum. E, karma ve yağlı ciltlerin, hassas olmayan normal ciltlerin bu tarz maskeleri çok severek kullanacağını düşünüyorum ama benim aralarındaki en favorim siyah olan, yine granüllü. İsterseniz peeling yapabilirsiniz, daha sonra bekletip maske gibi e, uygulayabilirsiniz veya tek maske gibi uygulayabilirsiniz. Aslında çamur bazlı, içerisinde granüller olan, aynı zamanda da çay yaprakları olan bir maske. Benim cildimi çok güzel şekilde arındırıyor, gözeneklerimi temizliyor ve siyah nokta görünümünü de aslında düzenli olarak haftada bir kez kullandığımda azaltıyor. Ee, bence en favori benim için şimdilik siyah olan, bittikçe de mutlaka satın alacağım bir ürün. Şimdi Note markasının çok enteresan bir üründen bahsedeceğim size. B B Natural Color Lip Corrector diye geçiyor. Hatta renkli bir ürün bu. Bendeki sıfır üç rengi. Ee, lip Corrector yani dudak rengi düzenleyici bir ürün olarak kullanmadım ben bunu hiç ama gerçekten dudakları nefis şekilde nemlendirdiğini söyleyebilirim. Kokusu da vitamin gibi kokuyor. Çok ince bir yapısı var. Dudaklarınızda yapışmıyor. İşte dudak içlerinizde uzamıyor. Eğer isterseniz mat rujların altına da kullanabiliyorsunuz. Yapış yapış bir hissi yok. Lip balm gibi de değil ama gloss gibi de değil. E, renkli de bir yapısı var. Tek başına da kullandığınızda dudaklarınıza çok sağlıklı bir görüntü e, veriyor. Benim de dudaklarım beyaz olduğu için aslında e, çok severek kullandığım bir ürün oldu. Daha böyle hani Nivea'nın cherry rengindeki rujlar bende çok ruj ruj duruyor ama sanki bu böyle kendi dudak renginiz böyleymiş gibi bir e, renk verdiği için özellikle çok sevdim. Nemlendirmesi de muhteşem.
E, bittikçe de yine mutlaka satın alacağım bir ürün olacak bu. Lierac Yüz Yıkama Jeli. Bugüne kadar yüz yıkama jellerim arasında en severek kullandıklarımdan diyebilirim. Ne zaman Lierac'la cildimi temizlesem hem makyajım çok güzel arınmış oluyor hem de cildimde böyle bir gerilme hissetmiyorum. Cildimi kurutmuyor ekstradan. Cildim yumuşak, nemli ve parlak oluyor. Daha sonrasında tonikle ya da böyle bir e, temizleme suyuyla, pamukla cildimden geçtiğimde de ekstradan bir makyaj kalıntısı görmediğim zaman da mutlu oluyordum. Yani aslında tek başına da cildi çok güzel temizleyen bir ürün. Hani e, ben yüz yıkama jelim için bir bütçe ayırabilirim diyorsanız ki çok çok da yüksek değil aslına bakarsanız fiyatları. Eczanelerde de satılan bir ürün. Orta segmentte diyebilirim. Gerçekten tavsiye edebileceğim bir ürün. Şimdi daha uygun fiyatlı, e, severek kullandığım ve bana çokça da soru gelen bir markadan bahsedeceğim. Moshos Garden markasını mutlaka ki birçok kişi de görmüşsünüzdür. E, ne yazık ki ülkemizde çok fazla organik e, kozmetik markası yok. Moshos Garden benim en azından bildiğim Türk olarak, Türk markalardan bahsediyorum. Moshos Garden Türk organik markalardan sanırım ki e, nadir olanlarından ya da ilki de diyebilirim. Bugüne kadar birçok ürününü kullandım. Bence kil maskesi muhteşem. Onunla beraber daha sonra kil maskesine ek olarak toniğini ve yıkama jellerini de çıkarttı. Bu ikisinden de çok memnun kaldım. Hem fiyatları çok uygun hem de organik olduğu için özellikle genç takipçilerime fazlasıyla öneriyorum. İşte Merve abla nasıl bir ürün almalıyım, cildim işte akneli, sivilceli dedikleri zaman gerçekten gönül rahatlığıyla öneriyorum. Bunları da öneriyorum. İkisinden de çok memnun kaldım. Bir tanesi greyfurtlu yüz yıkama jeli. Biraz greyfurtlu olduğu için hafif cildinizde bir gerilme hissedebilirsiniz. O yüzden karma ve yağlı ciltler çok sever ama çok kuru ciltler belki o gerilmeden çok hoşlanmayabilirler. Ama toniği muhteşem. Her cilt tipine uygun. Bu arada ben sadece bu ikisini kullandım ama web sitesinde farklı e, cilt tipleri için farklı tonikler ve yıkama jelleri de var. Hem dediğim gibi uygun hem de organik olduğu için de bence herkes severek kullanır. Çünkü ben oldukça severek kullandım. Alfaparf markasını daha önce duymamıştım. Eminim ki siz de duyma, duymamışsınızdır. İtalyan bir marka bu. Milano'da üretilen bir marka. Zaten e, marketlerde de ya da eczanelerde de satılan bir markadır aslında. Daha çok kuaförlerde satılan profesyonel bir e, seri bu. Bu da keratin terapi e, serisi. Bu şampuanı saçlarımı e, sarıdan koyuya döndürdüğüm zaman kullanmaya başladım. İçerisinde hiçbir şekilde sülfat yok, tuz yok, paraben yok. Zaten yüzde sıfır ibaresi de var. Tuzsuz şampuan kullanmak özellikle yıpranmış, e, işlem görmüş, çok yoğun işlem görmüş saçlar için gerçekten çok önemli. Bu serinin diğer ürünleriyle beraber böyle bir e, ekip olarak, takım olarak kullandığınız zaman gerçekten faydasını görüyorsunuz. Çok güzel bir sütü var, yine keratin spreyi var ama ulaşması zor bir ürün. Fakat ulaşabilirseniz internette de satışı var. Gerçekten saçlarınız yıprandıysa da daha böyle profesyonel salon bakımı yapmak istiyorsanız salon bakımı anlamında önerebileceğim bir marka. E, yurt dışında da çok güzel yorumlar var bu marka ile ilgili.
Yves Rocher'in zeytinyağlı ve turunçlu duş jeli. Bu birazcık daha jel formunda bir duş jeli olduğu için aslında kurutmasını beklerdim ben cildimi ama cildimi hiçbir şekilde kurutmadı. Eşimle beraber kullandık. O da çok sevdi. Zaten çok az almanız yeterli. E, gramajı da oldukça fazla, dört yüz mililitre. Dolayısıyla hani aile boyu herkes kullanabilir. Çünkü çok az almanız yeterli. Çok yoğun bir ürün olduğundan çok fazla almanıza hiç gerek yok. Lifinizde bu sefer çok fazlası kalıyor ve arındırmakta bile zorlanabilirsiniz. Cildinizi kurutmayan, kokusu da güzel. Çok kalıcı değil kokusu. Çıktıktan sonra banyodan üzerinize giyindiğinizde kokusunun o hissiyatı gidecektir ama cildinize verdiği o his, yumuşaklık hissi ve e, temizlik hissi de gayet güzel ve büyük boy olması da bence duş jelleri için ekstradan iyi bir şey. Hazır şampuandan devam ederken bir tane de Kerastase'ın son çıkan şampuanından bahsetmek istiyorum size. E, Bugüne kadar Kerastase'ın birçok şampuanını denedim. İşte çimento olanını denedim, saç dökülmesini engelleyeni denedim. Bu çok fazla önerilen ve diğer şampuanlara göre fiyatı da daha yüksek olan bir şampuan da en, en son çıkan serisi. Açıkçası benim tek hissettiğim, normalde Kerastase şampuanları ilk eğer saçınız yağlıysa ilk şampuanda saçınız çok fazla köpürmez. Genelde ilkinde biraz böyle geçerseniz ikincisinde saçınızı daha böyle köpürtebilirsiniz. Bu öyle değil, yani saçınız ne kadar yağlı olursa olsun, hatta yağ bakımı bile yapmış olsanız çok hızlı şekilde köpüren bir şampuan. Ama diğerlerinden bir farkını göremedim. Fakat zaten şampuanlarda biraz böyle hani hemen etkiyi görmek de çok mümkün değil. Belki ikinciyi, üçüncüyü kullansaydım evet, ama hani benim kullandığım diğer şampuanlardan çok da fazla bir esprisi olmadığı için e, bir özelliğini göremedim açıkçası. Oriflame markasının limonlu sıvı el yıkama sabunu. Hani bir el yıkama sabunu için ne kadar bir şey söylenebilir bilmiyorum ama kokusu çok güzel. Ee, çok taze kokuyor, içinizi baymıyor. Bununla beraber kokusu aynı zamanda kalıcı. Elinizi yıkadığınız zaman eğer ekstradan e, elinize krem sürmüyorsanız kendi kokusunu elinizde muhafaza ediyor. E, takımı kremi de var, o da çok güzel. Banyonuzda da çok şık duruyor. Bununla beraber ellerinizi hiç kurutmuyor. Ben hani bütün evime gelen ve hani banyomu kullanan insanlar gerçekten çok beğenmişlerdi ve hani şöyle göstereyim, dört tane kadar bundan bitirdim. Ee, tavsiye ederim. Hani ellerinizi kurutmayan, takımıyla da beraber alırsanız hani hoş da duruyor banyonuzda. Hem önce sabunu daha sonra losyonu. Kokusu da güzel. Elleri de kurutmuyor. Sevdiğim ve her zaman da kullandığım bir ürün. Mac Velvet Teddy. Tam olarak bitmedi ama bu ay sonuna kadar mutlaka bitireceğimi öngördüğümden bitenlere koymak istedim. Her zaman çantamda bulundurduğum, her makyajımla uyum sağlayan ve bence her ten rengine uyacak bir ruj. Esmerlere de çok yakıştırıyorum, kumrallara da, sarışınlara da. E, mat bir yapısı var. Kahve alt tonlu olduğunu sanırım söylemiştim. E, farklı dudak kalemleriyle karıştırdığınızda da ortaya çok güzel renkler çıkıyor. E, nude aslında, yani teninizde nude duracak bir ruj ama dediğim gibi farklı dudak kalemleriyle de çok güzel bir hale dönüştürebiliyorsunuz. Ne zaman bu ruju sürsem çok fazlasıyla soru oluyordum. Hani böyle her şeyle kullanabileceğim günlük bir rujum olsun diyorsanız mutlaka Velvet Teddy'ye bakmanızı öneririm. Bir tane de size bir duş jelinden bahsetmek istiyorum. Cottage markasının bir duş jeli bu. E, iki yüz elli mililitre.
Daha önce bu markayı nerede görmüştüm? Sevil Parfümer'de görmüştüm. Çok fazla yaygın değil. Yani daha çok alışık olduğumuz e, kozmetik satan mağazalarda yok. Sanırım online çok satılıyor ve Sevil mağazalarında satılıyor. Güzel bir duş jeli. Ee, hani yine bir duş jeli için ne kadar bir şey söyleyebilirim ama kremsi yapısı olması benim hoşuma gidiyor. Genellikle jel formdaki duş jelleri biraz cildi kurutuyor ama krem, e, kremsi yapıdaki duş jelleri birazcık daha cildi nemli tutuyor. Hani bu ürünü kullandıktan sonra ekstra yağ kullanmanıza gerek kalmaz. Kokusu da güzel. Güzel bir ürün yani bu da. Bobbi Brown'un fırça temizleme spreyi. Daha önce de farklı markaların fırça temizleme spreyini kullanmıştım ama Bobbi'ninki kadar memnun kalmadım. Neden derseniz gerçekten fırçanızın içerisindeki pisliği saniyeler içerisinde temizliyor ve alkol bazlı olduğu için aynı zamanda da kurutuyor. Örneğin e, siyah bir far, e, far kullandığınız fırçanızda fırçanız simsiyah ama bir tane fırçanız var, hemen beyaza geçmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum. Hemen Bobbi'nin spreyiyle böyle bir e, peçete üzerinde temizleyip anında siyah fardan beyaz fara geçebileceğiniz kadar gerçekten fırçanızı çok iyi temizliyor ve kupkuru hale getiriyor. Aklınızda bulunsun. Hani böyle hemen anlık fırçaları temizlemeniz gereken e, bir durumunuz varsa Bobbi'den şaşmayın diyebilirim. Kiehl's'ın krem deodorantı. Ee, işte en son bahsettiğim e, bir daha hani emin olmadan koltuk altı olanlarından öneride bulunmayacağım dediğim ürün buydu. Ama aslında Kiehl's'dan memnun kaldım genel olarak. Ee, tek hatam benim şu oldu bu üründe. Biraz çok bol keseden kullandığım için çok erken bitirdim. E tabi krem formunda ve tüplü bir ambalaj olduğu için de biraz içerisindeki son kalan ürünleri çıkartmak zor oluyor. O yüzden elinize alıp böyle koltuk altınıza sürmeniz gerekiyor. Onun dışında e, kokusu güzel, portakallı ve limonlu. Rahatsız etmiyor sizi ya da parfümünüzü, e, parfümünüzden baskın bir kokusu olmadığı için de hani koltuk altınızı kaldırdığınızda oradan baskın bir koku gelmiyor. Güzel bir ürün. Krem olması da güzel. Cildimde hiçbir şekilde iritasyona, kaşıntıya, alerjiye e, ya da tahrişe sebep olan bir ürün olmadı. Sadece çok fazla stresli, çok koşuşturmacalı bir işiniz varsa o kadar uzun saatler sizi korumayabilir. Birazcık daha sakin bir hayatınız varsa gün boyunca koruyacaktır. Benefit They're Real maskaranın ufak boyu. Benefit They Are Real'ı artık birçoğunuz biliyorsunuz. Hatta ufak boyunun e, büyük boydan farklı olduğunu e, söyleyenler de var. Ben ikisini de kullandım. Çok açıkçası bir fark göremedim. E, fakat tabii ufak boyu çok hızlı bitiyor. Biraz e, suya dayanıklı maskara olduğu için de ekstradan kuruyor. Fırçası gerçekten muhteşem. Eğer bir tane They Are Real'ınız varsa bence fırçasını hiç atmayın. Ben atmayacağım. Çünkü çok sık kılları var ve çok sert olduğu için gerçekten şahane şekilde kirpiklerinizi tarayıp kaldırıyor. Çıkartması zor bir maskara suya dayanıklı olduğu için. Aslında özel bir çıkarıcısı var ama bence gerek yok. Ben Neutrogena'nın göz makyajı temizleyicisiyle çok rahatlıkla bunu çıkartıyorum. Ee, hani büyük boyunu almayayım, ufak boyunu alayım deneyeyim diyorsanız daha mantıklı. Çünkü genelde herkes ufak boyunun fırçasını öneriyor zaten. O yüzden bu maskarayı denemek istiyorsanız bence ufak boyla başlayabilirsiniz.
Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz videomun açıklama kısmında kullandığım tüm sosyal medya hesaplarımın linklerini bulabilirsiniz. Kanalıma yeni geldiyseniz yeni videolardan haberdar olabilmek için şuraya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Sizlerin son zamanlarda kullandığınız, memnun kaldığınız ya da kalmadığınız ürünler neler? Yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.